Iğdır'dan yola çıkan kartal altı ayda yirmi bin kilometre uçtu. Iğdır'da on üç Eylül iki bin yirmi birde on gramlık uydu vericisi yerleştirilen küçük kartal cinsi kuş doğaya salındı. Takip sonucu aynı gün Van'dan İran'a, oradan da on dört Eylül iki bin yirmi birde Hakkari'ye gelen kartal ardından da Irak'a geçti. Irak'ta üç gün kalan kartal on yedi Eylül iki bin yirmi birde sınırdaki doğa koruma alanını kullanarak Suudi Arabistan'a ulaştı. yedi gün boyunca burada barındıktan sonra yirmi dört Eylül'de Yemen'e giden kartal yirmi sekiz Eylül'de Kızıldeniz sahilinden Cibuti'ye, daha sonra da Etiyopya'ya geçti. Burada bir ay boyunca kalan kartal otuz Ekim'de Kenya'ya, otuz bir Ekim'de Uganda'ya uçarak beş ay boyunca burada kaldı. Küçük Kartal, Güney Yarımküre'de kış mevsiminin yaklaşmasıyla Kuzey Yarımküre'ye dönmek üzere göçe başladı. Uganda'dan on iki Mart iki bin yirmi ikide yola çıkan Küçük Kartal, günler süren yolculuğun ardından yeniden Suudi Arabistan'daki doğa koruma alanı yakınlarına ulaştı. Kartal'ın Iğdır'dan çıktıktan sonra toplam yirmi bin kilometre uçtuğu belirlendi. Kartal göç serüveninde üç bin beş yüz metreye kadar yükseldi. Küçük Kartal'ın yaklaşık on gün içinde yeniden Iğdır'a gelip burada bir süre konakladıktan sonra Rusya'ya geçip Kuzey Yarımküre'de yuva yapması bekleniyor.